Evlilik yıl dönümümüzle beraber yerine getirmek istiyorum. Çok istediği Nusret'e götüreceğim.
Buraya geleceğimizi bilmiyorum.
Ta ki şunu görene kadar. Şefimiz burada pişirecek. Görüyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Bay Ailesi kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizi yumurtalar ve ben karşılıyoruz. İçinde civciv var mı? Yoktur herhalde. Arkadaşlar bugün Merve'ye verdiğim bir yemek sözünü evlilik yıl dönümümüzle beraber yerine getirmek istiyorum. Onun için şimdi harıl harıl çalıştım. Malum hala ters su içindeyim. Gideceğim, hazırlanacağım. Merve'yi çok istediği Nusret'e götüreceğim. Haberi yok. Muhtemelen gidene kadar da söylemeyi düşünmüyorum. Gidince görür anlar. Şimdilik hazırlanmaya gidiyorum. Orada tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba.
Merhaba.
Nereye geldik? Biraz gürültü var, o yüzden yakınlaşarak konuşayım. Şu an Nusret'teyiz. Merve'ye zaten bir sözüm vardı. Başka bir yer diye konuşuyorduk ama burayı tercih ettik. Burayı daha çok istiyordu Merve.
Evet.
Güzel bir yer olsun istedik. Bu senemize yakışır kalitede. Umarım her sene daha iyileri olur. Daha iyisi var mı onu da bilmiyoruz ya şimdilik. Nusret'ten daha iyisi. Ama her şey şimdilik güzel gözüküyor. Siparişimizi verdik, bekliyoruz. Bir şeyler söylemek ister misin?
Ben buraya geleceğimizi bilmiyorum.
Ta ki şunu görene kadar.
<laughs> Şunu görünce, şu yazıyı <laughs> okuyunca burada olduğumuzu anladım.
Şuradaki yazı. Yoksa yani
Hala da farkında değildim yani.
girerken bile farkında değildi. Çünkü hiç dikkat etmedi nereye geldik, nereye gittik.
Evet. Yani tam girdik falan ama hiç yazıyı, tabelayı falan hiç okumadım. Şurada sipariş verirken şurayı okudum. Öyle anladım burada olduğumuzu.
Evet, şimdi siparişlerimizi bekliyoruz. Siparişler geldikçe hem size yorumlayabiliriz. Gerekli her şeyi yapacağız yani. Her şeyi göstermeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar yemeğe başladık. Neler geldi? Teşekkür ederim.
Doğum günü etkinliğine denk geldik. Soğan çiçeği söyledik garnitür olarak. Onun yanına tabii ki meşhur lokum geldi. Merve görüyorsunuz acıkmış şekilde yiyor.
Evet. Ama gerçekten çok lezzetli. Az önce sushi yedik.
Bunu Aa, çok iyiydi.
Nusret özel sushi aşırı iyiydi.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi yani.
Yani bazı şeylerin tadına baktıkça farkını şu an daha iyi anlıyoruz. Bakalım bizi daha neler bekliyor olacak.
Sonra görüşmek üzere.
Böyle geldikçe size tek tek anlatıyorum. Sağ olsunlar ama bir konuda şöyle söyleyeyim, çok ilgililer gerçekten. Hani her konuda yardımcı oluyorlar. Şimdilik devam. Evet, Nusret Spesyal şefimiz burada pişirecek. Görüyorsunuz. Çoğunluk şova dayalı. Şimdi kesimi sağlanıyor. Devamında pişecek. Şimdi sıcak bir tabak gelecek. Bir yandan da Oğuz arıyor. Oğuz'la konuşsana. O sırada ben de size ufaktan mekanı göstereyim. Oldukça lüks tasarlanmış bir yer.
Bekliyoruz buradayız yani.
Dekore edilmiş. Olabildiğince titiz, temiz çalışmaya çalışıyorlar.
Biraz yana kayar mısın?
Şimdi şef pişirecek. Kızgın yağ eşliğinde. Her şeye çok özen gösteriyorlar. İşini hakkıyla yapıyorlar. Çok övdüm ama gerçekten bunlar yani. <laughs> Salt Bey. Teşekkür ederiz.
Şefimiz servisimizi yapıyor. Gerçekten merak ediyorum. Merak etmiyor değilim. Ama ne merak etsem hepsi güzel çıkıyor. <laughs> Merve de size el sallıyor. Ya olağanüstü şeyler tabii. Bunlar bizim alışık olmadığımız ortamlar. <laughs> Merve'den bir selfie.
Doruk'u çok özledim.
Evet, Doruk'u özledik. Doruk babaannesinde. Bugün onu sattık. Umarım ileride bunu izleyip bize kızmaz. Onunla da geliriz nasip olursa. Ekmekleri koyuyorlar. Servisi yapıyorlar. Kalabalık, müzik eşliğinde olan bir ortam. Ama yine de öyle rahatsız edici bir gürültü yok. Şu üst dekorlar çok iyi. Nusret şanına yakışır şekilde dekore ettirmiş. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi bu muhteşem
Yiyelim.
yemeğe koyuluyoruz.
Yiyelim.
Hadi yiyelim.
<laughs> Aferin.
Sen şey yapsana, dolaş. Nusret çalışıyor. Kalabalık ve nezih bir ortam.
Evet, beklenen an <laughs> geldi. Hesabı alalım dedik.
Arkadaşlar hesap geldi. Hiç bakmadım. Bak şu an elimde duruyor.
Büyük mü hissediyorsunuz, küçük mü?
İçimde böyle bir pır pır kelebekler uçuşuyor. Hiç bu şeyi yaşadınız mı bilmiyorum. Öyle pırpırım böyle pırpır. Yani ilk Merve'yle konuştuğum zamanlar da böyle pırpır oluyordum. Şimdi pırpırım.
Nasıl oluyordu? Bizim bir şeyimiz vardı.
Salıncak.
İçimize salıncak sallanır gibi.
Aynı anda bakıp size de tepkimizi göstermek istiyoruz.
Bir dakika.
Size hesabı göstermeyebiliriz. O yüzden biz bir şimdi beraber bakıyoruz. Açıyorum. Bakıyor musun?
Aç. Aç. Ha, bekledim.
Gördün mü? <laughs> Gördün mü?
Beklediğimizden az geldi biraz. Yo, sen tam hesaplamışsın.
Doğru hesaplamışım.
Evet.
Çok net yani.
Dedim biraz doldu. Dedim. Dedim.
Yok abi, pişman değilim.
<laughs> Çok güzeldi.
Çünkü büyük ihtimal Yani bir daha zor geliriz. Yani geliriz de.
Bir dahakine Doruk'la geliriz inşallah.
Yani senede bir kere filan. O yüzden inşallah bir dahakine evet Doruk'la geliriz.
Evet.
Belki ailece geliriz. İkizler de olur.
Evet.
Annem, babam vesaire. Bakalım. Şimdilik kapatıyoruz. Çıkarken de ufak bir devam ederiz. Hesabı ödeyeyim.
Sonra bir an önce Doruk'un yanına gidiyoruz.
Hani biz doyduk Allah arttırsın sofrayı kuran kaldırsın diyemiyoruz.
Çünkü evet, biz kaldırdık. <laughs>
Doruk bizi bekler. Biz de onu özledik.
Evet. Evet. Görüşmek üzere.